Bugün Nike'ın en iyi performans ayakkabılarından ve Nike mirasının önemli temsilcilerinden olan Air Pegasus 33'ün öne çıkan özelliklerine yakından bakıyoruz. İki kat fazla Zoom Air birimiyle karşımıza çıkan Pegasus 33'ün topuk ve ayak tarağına yerleştirilen Zoom Air, hızlı tepki veren bir yastıklama sağlıyor. Geçirgenlik özelliğini takıntı haline getirdiklerini belirten Nike tasarım ekibi, ayakkabıyı uzun süreli koşular için mükemmel hale getirmek amacıyla çok çalışmış. Yumuşak Cushlon orta taban ve kauçuk dış tabanla birleşen Zoom Air birimleri, basıncı emen yumuşak bir koşu deneyimi için hareket özgürlüğü sağlıyor. Nike Air Zoom Pegasus 33'ün dış tabanındaki kanallar adımları yumuşatmaya yardımcı olarak doğal hareket alanı yaratır. Kauçuk dış tabandaki waffle pistonlar ise farklı zeminlerde tutuşu arttıran bir yapıdadır. Ayakkabının nefes alabilen özel tasarım file üst yüzeyi, hareket kabiliyetini kısıtlamadan ayakları en iyi şekilde kavrar. Daha önceki modellerden farklı şekilde yerleştirilen Flywire kordonlarsa ayağınızı sıkıca sararken adımlarınız arasında ekstra rahatlık sağlar. Günlük koşularınızdan yarışlara kadar tercih edebileceğiniz Nike Air Pegasus 33 farklı renk ve model seçenekleriyle Barcin.com adresinde sizi bekliyor. Yeni inceleme videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
When the beat is uncontrolled, I know what it feels like. Come on, make me feel alive.